Tarzını
Hayır, bir şey diyeceğim ya. Şu bekleme alanında kafa ağrıttıkları kadar hiçbir şekilde kafa ağrıtmıyorlar. Evet. Herkese yeni bir Free Fire dereceli maç videosundan selamlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık bir beş on kişinin yazmış olduğu ilk bulduğun silahla oyna challenge çekiyoruz efendim. Bu challenge'ımızda videomuza like atmayı, kanalıma abone olmayı, aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız. Şans bizimle olsun ve ne olur, ne olur güzel bir silah bulayım. Bul, aha da buldum. Adam var değil mi orada? Bir, ben gerçekten inanamıyorum ya. Adam var sandım. Oo, güzel yere inmişiz arkadaşlar. Scar'la oynayacağız efendim. Şanslıyım, ballıyım. Teşekkür ederim bu video fikrini verenlere. Kötü bir silah çekse, çıksaydı, çekseydi yalnız. Çıksaydı kızacaktım sizlere. Niye kimse yok burada? E niye kimse yok? Ah be beyefendi. İkramiyemin orada kalacağını bilsem vurur muydum ben seni? Neyse. Başta doğru görmüşüz arkadaşlar. Öyle oralara çıkıyorlar, tamam mı? Öyle oralara pinekliyorlar, ayıptır söylemesi. Sonra Beyza Hanım sinirleniyor. Kızıyor. Bu arada bu video fikrini veren e, sevgili takipçilerime teşekkür ediyorum. Buradan. Ekrana da koymuşumdur yüksek ihtimalle kimlerin yazdığını. E, şeyden, YouTube'dan birçok kişi yazıyordu. Instagram'dan da şöyle ekrana üç dört kişinin yazdığı baloncuğu koymuşumdur şu an arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bu tarz video fikirlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu ilk bulduğun silahla oyna challenge bayağıdır isteniyordu. Ben yaptım mı hatırlamıyorum. Dedim ki herhalde yaptım. Hiç kanala da bakmadım. Olsun, bize video olsun, çekelim. Canlar. Öyle. Sizler nasılsınız bu arada? Nasıl gidiyor? Keyifleriniz nasıl? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Orada bir... Aa, hayır. Seni hain. Seni hain. Ya ben burada konuşuyorum ya. Ay ben öldüm herhalde. Hayır, niye çalı olmuyorsam? Çık çık. Hayır. Ha! Ama beni sıkıştırıyorlar. Ay beni nasıl sıkıştırdılar? Vallahi dur dur dur. Ufak bir panik atak geçirmedik değiliz. Buzum da kalmadı. Tövbe ya Rabbi ya. Bana bak bana, şımarık şey.
Double kill.
Servan. Sen kaşındın Servan. Haberin olsun.
Triple kill.
Hoba, hadi bakayım. Üçledim ki silahı da. Şuraya bir drop isteyelim de drop bir işimize de yaramaz gerçi. Neyse efendim. Biz böyle burada çene çalalım derken. Bak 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 bak. Öldü mü?
Quadra kill.
Yes! <laughs> Seri killere başladık. Tabii severiz bilirsiniz. Okey, çok güzel ilerliyoruz. İlk bulduğumuz silahın hakkını vere vere oynuyoruz şu an. Gördüm. Hala hala birileri var, bakar mısınız?
Dominating.
<laughs> Efsaneyiz, efsane. Win alamazsam kızmayın ya. Böyle hızlı başlıyoruz, hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Sonra ben nanay oluyorum. Bu arada yakın girmememiz gerekiyor biliyorsunuz. Gördüm onu. Senin ölmen lazım. Mesela nasıl ölmedi? Aa, niye yakında geldi ki bunun? Hadi bakayım.
Unstoppable.
Gelsin killer. Gelsin çıtır killer efendim. Yukarıda biri daha vardı bu arada. Ay bize bir susturucu lazım ya. Çok güzel olur ama. Tamam. En azından çevremiz sakin. Bayağı hızlı bir başlangıçtı. <laughs> Efendim? O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Videomuza minik bir ara verelim. Ee, elmas yüklemelerinizi hesap nokta com nokta tr'den uygun fiyatlı bir şekilde yapabileceğinizden bahsedeyim. Yöntemini kullanarak, e, yükleyebilirsiniz. Seni gördüm. Ben ölüyordum. Ben bayağı ölüyordum yani. Gel gel.
Rampage.
Sen kime geliyorsun benim şeyimi bölüyorsun ya? Aa bak burada bir şeyler şey yapıyorduk, tanıtıyorduk. Nanay olacaktık, gördünüz mü? İpini koparan bize geliyor. Evet efendim, tekrar devam edelim. Elmas fiyatlarınızı uygun fiyatlı bir şekilde hesap nokta com nokta tr'den yapabilirsiniz. yüz elmastan yüz bin elmasa kadar geniş stok aralıklarıyla uygun fiyatlı bir şekilde yüklemelerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir site ve ayrıca, e, aylık üyelik, haftalık üyelik bu Yahpes de sizler için hesap nokta com nokta tr'de satışta. Bakiye yüklemeleriniz için de birçok ödeme seçeneğimiz mevcut. İstediğiniz ödeme yöntemini de kullanarak bakiyelerinizi yükleyebilirsiniz. Açıklamada hesap nokta com nokta tr'nin kayıt linki bulunuyor arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Ben de sizler gibi elmas yüklemelerimi buradan yapıyorum. Biz bayağı kıyıcı ilerliyoruz efendim bu arada. Sen yakın mesafeden nanay olurum. Gördüm adamı.
Killing spree.
Ne oluyor mesela? Ne oluyor yani? Bunlar ne yapıyorlar? Orada biri mi var? Yok. İlk bulduğu silahın hakkını veren de bir Beyza Hanım var yani, biliyor musunuz şu an? Hakkını veremeyen adımızı versin diyorum bu videoya. Tabii. <laughs> Neyse biz alana gidelim. Tam fazla şımarmaya gerek yok. Az bir alana gidelim. Yine oynayalım bu saatten sonra. Çok hızlı başlangıçlar yaptık. Ay ben sinir oldum. Bak kimse ses çık falan da çıkarmıyor. Aha, araba var. Gördüm orada birini. Ah be, canı bir be. Öteki nerede elendi? Önümde. Tamam, ikisi de önümde. Sen bana bak bana. Hoba, öl bakayım.
Killing spree.
O da orada. Çık beyefendi çık, boşuna bekleme. Vingeli, vingeli. Şimdi bize yakın girmezse problem yok. Alo. Huu. İnmiyor da değil mi? Bana bak bana. Neyi, orayı mı bekleyeceksin? Hadi bak on kilimi alayım temizinden. Winimi de. Hayır. Hayır, kalkamazsın. Sakın ha. Ya İnanamıyorum gerçekten ya.
Killing spree.
Bu win'i veremezdim. Veremezdim efendim. Ay inanamıyorum ya. Yemin ederim var ya, ne oluyor dedim yani arkadaşlar. Evet. Efsane bir ilk bulduğun silahla oyna challenge videosu izlediniz efendim. Bu yahlıyoruz. Maçımızı win'le kapatıyoruz. Elmas üç ligine de çıkıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yavaş yavaş kahramana doğru gerçekten. Bu sezon ilk defa böyle oldu. Neyse. Çok güzel bir video. Çok güzel bir maç. Ee, bayağı tak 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 her dakikası kille geçti. Çok keyif aldım. Umarım sizler de benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşene dek hoşça kalın efendim. Video fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Kocaman öptüm. Bye.